Cumhuriyetimizin
29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla Türk milletinin tarihinde yeni bir devrin kapıları açılırken tüm ülkeyi de 100. yıl heyecanı kapladı. Cumhuriyetimizin 100. yılı ülke genelinde olduğu gibi Malatya'da da çeşitli etkinliklerle kutlanırken Malatya Büyükşehir Belediyesi kenti Türk bayraklarıyla donattı. Hal böyle olunca şehir tam bir bayram havasına büründü. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yıl dönümü nedeniyle Malatya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen bayrak dağıtma etkinliğinde esnaf ve vatandaşlara yaklaşık 10 bin adet bayrak hediye edildi.
29 Ekim ve 100. Yıl coşkusu kentin her tarafında sürmeye devam ederken Malatya Belediyesi tarafından asılan Türk bayrakları ile sokaklar kırmızıya bürünüyor.
Büyükşehir Belediyesi hem kentin çeşitli yerlerini bayraklarla süsledi hem de esnaflara ve vatandaşlara bayrak dağıtımı gerçekleştirerek adeta kentin çehresini değiştirdi. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Doktor Murat Kılınç, esnafların bayramlarını kutladıklarını dile getirerek tek tek bayrakları kendi elleriyle takdim etti.
Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlaması kapsamında bugün de Büyükşehir Belediyesi olarak esnafımıza bayrak dağıtım yaptık. Şu an için yeni açılmış olan Cumhuriyet Meydanı'nın altındaki Kuyumcular Çarşısı'ndayız ve buradaki esnaflarımıza bayrak dağıtımını gerçekleştirdik.
Öte yandan Malatya sokaklarında 100. yılı coşkuyla karşılayan vatandaşlar da bugünün önemine dikkat çekerek Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı.
Atatürk'e bize bu cumhuriyet kazandığı için sonsuz teşekkür, saygı ve minnetlerimi anıyorum.
Cumhuriyetimizin 100. yılı bütün Türk milletinin bayramıdır. Herkese hayırlı olsun, kutlu olsun. Ulu Önder Atatürk'e burada teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyetimizin 100. yılında atamızı sonsuz minnetle anıyoruz.
Geleceği demek. Ve esaretten kurtulmuş demektir.